Geçmiş olsun Türkiye'm. Ateş düştüğü yeri yakar. Kelimeler yetersiz. Bu sefer ateş tüm ülkem insanının yüreğine düştü. Acılar tüm yüreklerde hissedildi. Koskoca 10 ilde milyonlar yer yarıldı, içine girdi. Dualar Allah'ım toprağa sakinlik, havaya yumuşaklık ver oldu. Ülkem insanı uyku uyusa suçlu, üşüse suçlu hisseder oldu. Çünkü yüreği depremzedelerle beraber. Elinden geleni yapmaya çalışıyor bağış olarak ama güven problemi de yaşıyor. Yapacağım yardımlar yerine ulaşacak mı diyor. Bir taraftan da televizyon ve sosyal medya paylaşımlarını görünce yüreği kan ağlıyor. Ben kendim az önce bir paylaşım gördüm. Ağlamaktan gözlerim şişti. Yardım kolilerinin içine lütfen kefen de koyun diyor. Yardım kolilerinin içine lütfen kefen de koyun diyor. Bir depremzedemiz, burada ölü sayımız çok fazla, kefen kalmadı. Yakınlarımızı naylon poşetlerle gömmemiz isteniyor diyor. Buna hangi yürek dayanır? Üniversitelerde, başka illerde okuyan çocuklar telefonla aradıkları ailelerinden cevap alamayınca her köşede yere yığılmış ağlayan gençler. Gitse nereye gidecek? Nasıl gidecek? Allah'ım nasıl çaresizlik bu? Bu bir doğal afet. Ama bu binaları yapanlar, bu binalara sağlam raporu verenler buranın deprem bölgesi olduğunu bilmiyor muydu? Akılda binlerce soru. Gelelim arama kurtarma yardım konusuna. Bu çok büyük bir afet. Bunun farkındayız. Başta binalar denetlenmemiş, depreme dayanıklı yapılmamış, kat sayısı deprem yönetmeliğine uygun yapılmamış. Ya bundan sonrası? Ülkem insanı bu kadar mı aciz? Bu kadar güzel yürekli fedakar insan varken bir organizasyon çok mu zor? Biz fakir desem fakir bir ülke değiliz. İstedik mi her yerde kendimize yeteriz. Yeter ki organize güzel yapılsın. Bizim her bölgemizde büyük bir ekip doğal afetler için hazır bekleyemez mi? Uçağından helikopterine, iş makinesinden arama kurtarma ekibine, aşçısına ne gerekliyse, ihtiyaç neyse hazır bir şekilde duramaz mı? Haluk Levent tek başına büyük bir organizasyon yapıyor. Bu adam madem bu kadar başarılı, kurumsallaştırılamaz mı? Ve akılda buna benzer binlerce soru. Ülkenin doğal afetlerinden yardımla ilgili projesinin başına Haluk Levent getirilsin madem bu kadar güzel başarıyor. Ya da buna benzer insanlar. Hazreti Mevlana ne demiş? Dünya koca bir yalan iken gerçeği arar durur insan. Ölüm en güzel nasihat iken hiç ölmeyecek sanır insan. <sighs> Tüm depremzedelerimize buradan kolaylık.